Hypoxi süreci nasıl ilerler? Hypoxi süreci haftada üç gün on iki seans bir aylık paket programlar halinde oluyor. Daha az olmasını önermiyoruz. Dünyada da bu şekilde kullanılıyor. Daha fazla olabilir. Hayat boyu ara vermeden devam edebilirsiniz. Sağlık açısından herhangi bir yan etkisi, zararı bulunmamaktadır. Bilimsel olarak kanıtlanmış F D A onaylı bir sistemdir. Haftada üç gün otuz dakikanızı ayırıyorsunuz. Onun dışında her geldiğinizde tartı konsültasyonunuz oluyor. Yani sizin bir kilo kontrolünüz oluyor uzmanlarımız eşliğinde. Akabinde ilk seansta bütün profesyonel vücut ölçülerinizi alıyoruz. Santim santim vücudun her bölgesini ölçüyoruz. Ardından yedinci seansa geldiğinizde tekrardan tüm vücut ölçüleriniz alınıyor ve son seansta tekrardan ölçüleriniz alınıyor. Bu altışar seansta bir alınan ölçülerde before after'ı net olarak görüyoruz. Hiç kilo vermediniz ne olur? İncelirsiniz, sıkılaşırsınız, toparlanırsınız. Akabinde kilo verirseniz ne olur? dört kilo verdiğinizde verdiğiniz kilonun çarpı iki katı kadar. Yani yedi kilo vermiş gibi görünürsünüz. İncelmiş, sıkılaşmış olursunuz. Herkes sizin hipoksiye girdikten sonra ne yaptığınızı kesinlikle sorar. Bu benim on yıl, on bir yıl oldu belki de on ikiye de gidiyor olabilirim. Edindiğim tecrübe sonucu hypoxi sürecinde beslenmenize de dikkat ettiğiniz takdirde muhteşem sonuçlar sizi bekliyor.